Tartışıyor Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi. Dosyadaki deliller, işlenen suç, suçun mahiyeti, gezi olaylarının bir 10 yıl öncesini hatırlarsak nasıl bir şiddet olayı olduğunu hep beraber o gün yaşamıştık. Dolayısıyla bir kalkışma hareketi söz konusuydu ve bu da Türk yargısı tarafından delilleriyle tespit edildi ve bağımsız yargımız kararını verdi. Yargıtay tarafından onaylandı. Dolayısıyla böyle bir süreç söz konusu. Oradaki Bakanlar Komitesi'ndeki görüşmeler devam ediyor. Yani o süreç kendi mecrasında sürüyor. Bizim de Adalet Bakanlığı olarak Bakanlar Komitesi'nde görüşlerimizi ifade ediyoruz. Burada Türkiye'nin haklılığını ve Türk yargısının bağımsız ve tarafsız Türk yargısını vermiş olduğu kararla ilgili karara saygı duyulmasını, bu konunun siyasallaştırılmaması gerektiğini hep ifade ediyoruz. Evet, teşekkür ederiz.
Bir soru daha olacak.
Evet.
Uluslararası Ceza Mahkemesi Gazze'ye ulaştırılan yardımların kasten engellenmesini aslında bir insanlık suçu olarak, bir savaş suçu olarak sayacakları yönünde bir uyarıda bulundu. Hem de burada da savaş tekrar başladı. Tekrar değerlendirmenizi alsak bu konuda.
Şimdi değerli arkadaşlar, içeride de ifade ettim. Yani İsrail maalesef 1917 yılından bu yana Filistin topraklarını işgal ede ede özellikle Gazze'deki 360 kilometrelik alana 2,5 milyon insan sıkışmış durumda ve orada o insanları bir toplu katliama maruz bırakıyor. Burada Birleşmiş Milletler Soykırım Sözleşmesi'ne baktığımız zaman bu sözleşmedeki bütün unsurların gerçekleştiğini görüyoruz. Dolayısıyla burada bir insanlık suçu işlendiği, bir savaş suçu işlendiği bütün dünyanın da kabulü aslında. Bugün dünyanın birçok ülkesinde, Avrupa ülkelerinde, caddelerde insanlar sokaklara çıkıp Filistin'e destek, oradaki katliamın, çocuk katliamın durması noktasındaki seslenişini sürdürüyorsa ve insanlık vicdanı harekete geçmişse, burada uluslararası kuruluşların da, Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin de özellikle oradaki delilleri 2019'da açılan bir soruşturma da var. Bu soruşturma, İsrail aleyhinde açılan bu soruşturma da henüz daha sonuçlanmış değil. Dolayısıyla Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin elinde yeterince delil var. Soruşturma savcısının elinde İsrail'in o katliamları gerçekleştiren İsrail'in bu katliamları gerçekleştirdiğine yönelik, savaş suçu işlediğine yönelik yüzlerce, binlerce, yıllarca toplanan deliller var. Dolayısıyla bu soruşturmanın da 2019'dan bu yana uzaması bir kere manidar. Bugün itibariyle de özellikle son 7 Ekim'den bu yana 2 aydan beri süren bu Katliamda ortaya çıkan deliller de aşikar. Bu anlamda zaten sivil toplum kuruluşları ve Birleşmiş Milletler'e üye, İnsan Hakları Komisyonu'na da üye olan birçok ülke de bu noktada suç duyurusunda bulundu. Türkiye'den de avukatlar, İstanbul İki Nolu Baro, Türkiye Barolar Birliği suç duyurusunda bulundular. Sivil toplum kuruluşları bulundular ve bu anlamda da Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin başta Başsavcısı Kerim Han olmak üzere ellerini çabuk tutmaları lazım. Çünkü orada bebek katliamı yapılıyor. Küvezdeki bebeklerin katledildiği bir dünyada bu insan haklarından, uluslararası hukuktan bahsetmek mümkün değil.
Efendim çok kısa bir sorumuz olacak. Birincisi Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu İstanbul'da bir trafik kazasına karıştı ancak bugün gazetelerde de gördük bazı tepkiler var tutuklanmadığına dair. Acaba şu anda bir adli işlem devam ediyor mu? Neden tutuklanmadı? Ya da kendisi Türkiye'de.
Evet, şimdi değerli arkadaşlar, tabii bir trafik kazası yaralamayla sonuçlanmış ve davası henüz açılmamış, soruşturma aşamasında. Tabii son çıkan görüntülere baktığımız zaman özellikle vatandaşımız motosiklette giderken arkadan vurma söz konusu. Görüntülerde o gözüküyor. Ve bu anlamda tabii vatandaşımızın da vefat etmiş olması nedeniyle suç vasfının da değişmesi söz konusu. Bu anlamda Cumhuriyet Başsavcılığımız İstanbul bunu mutlaka değerlendirecektir. Çünkü bir vefat var ve trafik kazası görüntülere baktığımız zaman da orada tabii bunu değerlendirecek olan Cumhuriyet Savcılığı'dır. Bu noktada gerekli adli işlemler yapılacaktır. Hiç kimsenin şüphesi olmasın. Vatandaşımıza da ben Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Eğer ortada bir kusur varsa, bir suç varsa bunun mutlaka takipçisi olunacaktır. Hiç sıfatı ne olursa olsun hiç önemli değil. Yani Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu da olabilir, sıradan bir vatandaş da olabilir. Kim suç işlemişse kanun karşısında eşittir. Dolayısıyla İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığımız da konuyu takip etmektedir.
Son olarak şu efendim, aslında kürsüden de belirttiniz bir yargı reformu, yargı paketinden bahsediyoruz. Hatta anayasa mesajı verdiniz ama yakın zamanda bir yargı paketi göreceğiz. Bize yargı paketinin içeriğine ilişkin birkaç detay vermeniz.
Şimdi tabii yargı reformu strateji belgemizle insan hakları eylem planımız çalışmaları sürüyor. O konuda çalışmalar bittiğinde bütün görüşleri aldıktan sonra barolarımız, üniversitelerimiz, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ilgili komisyonlarımız ve yargı mensuplarımız, uygulayıcılarımız, tüm geniş katılımlı bir görüş alma sürecindeyiz. Toplantılarımız yaklaşık 3-4 aydır devam ediyor. Bu hazırlık bittikten sonra yargı reformu strateji belgemizi ve insan hakları eylem planımızı Türkiye yüzyılının ilk belgeleri olacak bunlar.
Reform anlamında Sayın Cumhurbaşkanımız kamuoyuyla paylaştıktan sonra o hedefler doğrultusunda biz gerek yasamayı ilgilendiren hususları milletvekillerimizin takdirine sunacağız. Yürütmeyi ilgilendiren idari uygulamaları da yürütme olarak hangi bakanlığa düşüyorsa bunların bir hedef olarak gerçekleşmesi için gayret içerisinde olacağız. Tabii bahsettiğiniz kanun paketi çalışmaları devam eden bir süreç. Özellikle yargı uygulamalarını ilgilendiren birçok husus var. Bu yargı reformu strateji belgesini beklemeden önce, çünkü süreli hususlar var, öncesinde kanunlaşması gereken Türkiye Büyük Millet Meclisimizin takdirine sunacağız. Milletvekillerimizin takdiridir. Tabii yasama teklifi yalnızca onlara aittir yeni sistemde. Biz sadece teknik destek verebiliriz ama şunu ifade edebilirim tabii özet olarak 60'tan fazla maddeden oluşan bir paket söz konusu, taslak söz konusu. Bu taslak tabii milletvekillerimiz bunlara yenilerini ilave edebilir ya da uygun görmeyebilir. Takdir onların. Özellikle cezasızlık algısını ortadan kaldıracak düzenlemelerin yapılması noktasında kamuoyunda büyük bir beklenti var. Bu beklentiyi karşılamamız lazım. Yani suç işleyenin yanına kar kalmaması lazım. Yani şimdi 2 yılın altında bir cezaya hüküm giyen birisi koşullu salıverme süresiyle beraber denetimli serbestliği de dikkate aldığımızda hiç cezaevinde barındırılmadan tahliye olmuş oluyor. Dolayısıyla bu da toplumda bir cezasızlık algısına neden oluyor. Bu anlamda denetimli serbestlik süresinin otomatik bir yıl şeklinde değil de bir oran getirerek 5'te 1 olabilir. Bu tabii ki milletvekillerimizin takdirindedir. Yani bir ay cezası olan bile bir 12 gün cezaevinde kalması gerekir diye düşünüyoruz. Yani bu bizim geniş bir şekilde katıldığımız toplantılarda hep dile getirildi. Yine 2 yıl ceza alan birisinin özellikle koşullu salıvermesi bir yıl, bir yılın 5'te 1'i denetimli serbestlik olduğunda da en az 9-9,5 ay gibi bir cezaevinde kalması özellikle cezasızlık algısının ortadan kaldırılması açısından önemli diye düşünüyoruz. Biz tabii milletvekillerimizin takdirine sunacağız. Takdir onların. Yasalaştığında özellikle toplumda cezası özellikle 5 yılın altındaki suçlar bakımından bu suçları işleyenler bakımından cezaevinde kalma durumu söz konusu olacak ki cezalardaki en önemli hedef nedir? Caydırıcılıktır. Suçların önlenmesidir. Diğer taraftan da bir yaptırımla karşı karşıya kalmasıdır. Evet, suçlunun ıslahı da önemlidir. Denetimli serbestlik, koşullu salıverme süreleri bunun için vardır. Islah açısından vardır. Dolayısıyla böyle bir düzenlemeyi biz milletvekillerimize taslağı sunacağız. Takdir onların. Tabii bunun yanı sıra Anayasa Mahkemesi'nin iptal ettiği bazı hususlar var. Bunlarla ilgili düzenlemeler var.
Bunların tabii ayrıntısına şu anda girmemiz mümkün değil. Özellikle ceza muhakemesi kanunumuzda basit yargılama usulüne ilişkin ve hükmün açıklanmasının geri bırakılmasına ilişkin iptal kararları vardı. Buralarda yeni düzenlemeler yapmamız gerekecek. Çünkü belli bir süre verdi Anayasa Mahkemesi. Bu süre içerisinde bu düzenlemeleri yapmamız gerekecek. Bunun yanı sıra uzun süren yargılamalar neticesinde, hak mahrumiyeti neticesinde vatandaşlarımız Anayasa Mahkemesi'ne gidiyorlardı. Anayasa Mahkemesi'nin son bir kararı oldu. Bu karar tabii doğrultusunda da bir düzenleme yapmamız gerekecek. Bu da Tazminat Komisyonu'nun kurulması. Vatandaşlarımız adil yargılanma hakkı, uzun süren yargılamalar neticesinde bir manevi tazminat talebinde bulunacaksa Anayasa Mahkemesi'ne başvurmadan önce Adalet Bakanlığımızca kurulacak olan Tazminat Komisyonu'na başvurup hakkını orada alabilmesi. Komisyon kararı da tabii yargı denetimine açık olacak. Buna benzer çok sayıda düzenleme ihtiyacımız var. Bu ihtiyaçlarımızı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin takdirine sunacağız. Takdir milletvekillerimizin. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Efendim,
Sağ olun.
siyasi partilerin yeni anayasa teklifine bakışı ne durumda?
Filistin, o çalışmalar meclis bünyesinde devam eden hususlar arkadaşlar. Çok teşekkür ederiz. Şimdi arkadaşlar bekliyor. Filistin'le ilgili özellikle Anadolu Ajansımızın Kanıt diye bir kitabı da çıktı biliyorsunuz. Yani Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin önünde özellikle hem görüntülü, tanık ifadeleriyle, görüntülerle birçok delil kanıt kitabıyla bütün dünyanın da hizmetine, takdirine sunuldu. Bugün de bu fotoğraf sergisi özellikle insan haklarının İsrail tarafından nasıl ihlal edildiğinin bir göstergesi olarak biraz önce Türkiye İnsan Hakları Eşitlik Kurumumuzun bu özellikle küresel insan hakları siyasetinin çöküşüyle ilgili konferansı bugün akşama kadar devam edecek sempozyumlar. Bildiriler çok önemli. O bildirilerde akademisyenlerimiz, siyasetçilerimiz önemli görüşler ifade edecekler. Aynı anda Türkiye Barolar Birliği'mizin bu salonunda da Anadolu Ajansımızın özellikle İsrail'in suçunu kanıtlayan bu fotoğraflarını da hep beraber isterseniz takip edelim. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkürler.